Haberci Baba hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kuzenim geldi. Şimdi onunla oyun oynayacağız. Onu şaşırtacağım. Eğer doğru yanlış oynayacağız. Eğer yalan çıkarsa onu geberteceğim. Böyle tek kut. Evet, gidiyoruz ana yola. Kapıyı çalıyorum. Gel. <laughs> Emir de veriyorsun. <laughs> Evet. Evet. Ne haber?
Ha. İyiyim, senden ne haber?
Ha.
Psikolojimiz kardeşimle anamı çekiyoruz.
Ya kimin?
Analı, analı. Ya yürü. Tamam. Başlıyoruz.
Evet, başlıyoruz. Neye başlıyoruz? Şuradan mı çeksek, oradan mı çeksek, nereden çeksek ya?
Allah!
Buradan çeksek görünüyor mu? Ha.
Tam gördüğün.
Ya! Oh, iyi oldu. Evet. Doğru yanlış. Ha. Senden başlayalım. Bana bir soru sor.
Tamam. Köpekleri seviyor musun?
Yani. Evet.
Vay.
Gerçek çıktı. Tabii ki de seviyorum.
Helal olsun. O zaman kardeşim beni sor.
Onlar benim can dostum. Evet.
Ay senin ben reklamının
Evet. Hiç arkamdan konuştun mu?
olayı konuşma.
Tamam, konuşmamış. Tamam, iyi.
Konuşmam abi, ben senin neden konuşmam? Süt kardeşimsin. Evet,
Başlayacağım şimdi senin Snapchat'ine.
Snapchat senin
Ya akla ulan haydut. Ha, söyle.
arkadaşını dövdü mü? İnşallah. Vay anasını.
Gerçek, gerçek.
Kaç tane kızın saçını yoldun mesela?
Bir tane 12 yaşındaki kızın gözünü boyattım.
Helal olsun. Tamam. Tam o zaman ben
Evet, soruyorum. Ne sorsam gı.
ne soracaksın?
Ha, şöyle daha güzel.
Ah.
Ha, ne sorayım?
Kedileri seviyor musun?
Yalan çıkarsa ne olacak?
Yalan söylüyorsun o zaman. Evet malum söyle.
Sevmem ki ben pek. Bu yalan söylemez. Sevmiyorum.
Nasıl sevmezsin sen kedileri?
Sevmiyorum.
Onlar benim her şeyim.
Ya abi benim.
Tırmansın seni kedi. Söyle bana.
Tamam. Hiç arkamdan konuştun mu? Koy parmağımı amına koyayım. Koy. Koy. Yalan çıkarsa. Tamam.
Hayır.
Efsane.
<laughs>
Neden? Peki dur bir dakika. Ne için konuştun? Ne konuştun?
Konuşmadım ki.
Tamam. Yemin et. Ay ben seni. Ha.
Sen reklama bak.
Peki tamam hadi. Hadi tamam söyle.
Sen ben sorayım.
Sor.
Ne sorayım? Okuldan nefret ettin mi? Evet mi? Hayır. Evet. Hayır. Evet mi dedin?
Hocayı var ya, bizim hoca var bana musallat oldu. Pezevenk her ders bana çatıyor arkadaşlar. Hocayı toplanı sikeceğiz mi?
Bak bizim sınıftan izleyenlere söylüyorum. Bizim hoca mükemmel. Gerekli.
Oh sizin tamam zeki, bizimki of anladım.
Zeki. Bir kere birinci sınıftaydım.
Demek bizimki pezevenk. Tamam evet.
Hocam bana dedi ki senin kulaklarından tavana.
Ha, dedim sen de dedemi çağırırım seni çağırmaya gelen deseydin amına koyayım. Hadi ben sana soruyorum.
Evet, sor.
Hiç hocanın arkasından konuştum mu?
Hayır.
Yalan çıkarsa var ya.
Ama konuş.
Aa konuşuyorsun. Acaba ne dedi?
Ha.
Ne ki? Dedikodu yapmışsın kesin. Ay kız.
Ya ne diyorsun ya? Konuşmadım ya.
Yemin et.
Yemin billah.
Oha. Bu da neden yalan çıkıyor? Hadi sor.
Hiç hocanın arkasından konuştun mu?
Ne?
Hiç
Hocam mı? Hocamın arkasında.
Yok.
Hoşafın arkasında.
Yok, dedemin arkasından.
Kimler? Bana bakalım bir soru soruyor.
Hiç annenin arkasından konuştum. Evet mi hayır mı?
Konuşmuşumdur bir kez.
Annenin. Annesinin.
Ama yani kötüleme konusunda değil amına. Annem hoştur, güzeldir.
Gerçek çıktı, gerçek.
Bu kamera ne lan? Tövbe estağfurullah.
Evet.
Kameraya bak ya, pikselleşmiş ha. Bana öyle gözüküyor.
Otur yerine. Otur otur ya, oyun oynuyoruz.
Oturmayacağım ya. Bana ayak vurma bak. Saçından tut.
Otur!
Bu saçın bak o pembeyi var ya.
Otur! Otur!
Ya hadi hadi.
Döverim ben bunu.
Ya tamam. He ya he tamam hadi.
Kim kime soruyor? Ben. Sen bana soruyorsun.
Tamam.
Ben senin reklamının ağzına nokta nokta nokta.
İlk.
Ben küfür edemem, yasaklıydı bana küfür. Anam.
Şimdi
Ne oldu her sor.
makineyi test etmek istiyorum. Biz seninle kibrit oynadık mı oynadık. Hiç kibrit oynadı mı? Koy elini bakalım gerçek mi?
Evet.
Gerçek ya da yalan çıkarsa bu kameranın amına koy. Yalan. O zaman bozuk. Efekt bozuk. Onu neden oynuyoruz? Kapat amına koy. Yalan çıktı. Biz seninle yaktık mı? Oh. Bir de sigara yakacaktık ama. Aa! Aslında sor lan bana hiç sigara yaktın mı diye. Şaka.
Sen mi bana soruyorsun?
Ben sana soracağım tabii. Sen çok yaptın. Zamanla arkadaşlar beşte combo yapıyordu, ağzına sokuyordu. Kibriti yiyordu ayı.
Senin ben ağzına...
Tamam nokta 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 hadi.
Bildim. Sor.
Hiç sigaraya yaktın mı? Sigara yaktın mı?
Ya.
Tamam koy parmağını bir dakika. Efekt bozuk zaten.
Hayır.
Uf, gerçek çıkarsa var ya Halil abiyi arıyorum. Ananı avradını.
Hayır dedim ama.
Hayır diyorsun ama orası.
Gerçek işte, hayır yapmadım.
Abi yakmış.
Hayır dedim, yapmadım.
Oo.
Bakın.
Arkadaşlar hiç sigara yaktım mı gerçek dediyse evet.
Salak, ben senin beynine.
Tamam. Şu an buraları da gösterelim.
Bak sen bana sordun ya. Ya.
Gerçek olmadı.
Sen bana sordun ya, ben de hayır dedim. Parmağımı koydum, gerçek çıktı. Hayır dedim. Tamam yapmamış oldum.
Tamam ben de koy.
Evet deseydim gerçek çıktı. Gerçek çıktı ya. Evet deseydim gerçek.
Yakmışsındır. Halil abi arıyorum.
Seni ben.
Tamam lan tamam. Otur otur tamam hiç.
Ben sana soruyorum. Hiç sigara yaktın mı?
İnşallah da bakalım bir soru sormaz.
Hiç sigara içtin mi?
İçmedim oğlum ben neden?
Yalan çıkarsa arıyorum polise.
Evet. Polisi arıyorsun neden? Tamam sor hadi sor.
Sordum.
Bir daha sor da duysun ama kodum.
Hiç sigara içtin mi?
İçme. İçme. Vallahi içmedim. Allah çarpsın.
Yalan! Polisler yeri.
Ara.
Vallahi arayacağım. Bak kontür de var. Arıyorum.
Allah çarpsın içmedim ki amına koyayım. Siktir git. Siktir git ben açtırmam.
<laughs>
Oğlum mal mısın ya? Oyun oynuyorum bokunu çıkartmasın.
Sen nasıl içiyorsun?
Vallahi içmedim. Allah çarpsın Allah'ım biliyor.
Ha tamam Allah.
Ya, yemin ederim Allah çarpsın.
Hadi. Oyun oynuyorum hala.
Hadi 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 ben oynamam bana ne bana.
Tamam.
Oynamıyorum ama. Ver ver ver. Bir telefonu ver.
Tamam.
Ver. Bekle.
Gitti 155.
Şimdi neredeydi?
Şimdi neredeydi?
Bekle. Senin senarını okudum amına koyayım.
Dur oyun.
Tamam tamam. Dur. Şimdi dekolta girdik. Arkadaşlar odaklı amına koyayım.
Mutsuzum. Çok az.
Bak.
Küfür etme ya.
Tamam bir yere kay.
Ya bak benim YouTube'um
Ya neden bu kamera pikselleşiyor?
ısırırım.
Tamam geç otur.
Benim YouTube'umda küfür var mı?
Otur.
Yok.
Tamam o zaman otur. İhlal yiyeceğim parası da benden. Anladım hadi.
Sor.
Hiç torpil patlattım.
Ah!
Koy.
Hayır. Hayır diyorum bak gerçek çıkarsa patlatmamışımdır.
Oo dondu. Demek ki bir şey var şu an. Torpil patlattığın anları gösteriyor.
Hayır ya.
Vay vay vay.
Yok hayır. Bir şey yok. Başla.
Bir dakika tamam. Evet arkadaşlar. Hiç torpil patlat.
<laughs>
Bak arkadaşlar bir de tam saniyesini ayarlıyor ya. Orospu reklamlar.
Ya küfür niye ediyorsun?
Tamam.
Küfür ediyor ya.
Hayatımda hiç küfür etmedim sanki. Tamam. Hiç bir dakika.
Öyle şeyler.
Hiç roket patlattın mı? Koy. Küçük roket ama diye uçuyor. Koy.
Hayır.
Yalan çıkarsın. Gerçek tamam. Hayır. Sen öyle bir kız değilsin zaten.
Değilim zaten.
Tamam.
Benim sigarayla, kibritle, torpille.
Sor. Sor.
Başka neydi?
Ya he he.
Heh, roketle işim olmaz.
Sigarayla
Sus!
işin olmaz.
İşim olmaz.
Tamam sor.
Torpille işim olmaz. Roketle işim olmaz.
Sor hadi hadi hadi.
Bir kerecik bununla kibrit patlatmış olabiliriz.
Tamam hadi sor.
Halamın kınasında kibrit yaktık. Yerlere attık.
Aa.
Yangın çıktı. Çıkmadı ama çıkacak.
Hayır çıkacaktı, ben yakıyordum ya. Rabia babam geldi ya. Hadi.
Sanırım.
Sor.
Evet, ne soruyorum?
İnsan gibi bir şey soruyor. Hadi.
Hiç hayatında yılan gördüm.
Hatırlamıyorum da bir kez gördüm galiba öyle bir şey. Yok görmedim. Görmedim. Nereden göreyim oğlum ben Kenya'da Amazon ormanlarına Aminoğlu'na mı gidiyorum ben?
Yok.
Amo'ya mı gidiyorum? Pardon.
Küfür yok.
Tamam bir dakika.
Bak. Ben küfürü sevmem. Küfür beni sevmez. Biz birbirimizi sevmeyiz.
Arkadaşlar Yedikule'de öyle bir küfür ediyor ki var ya. Caminin minaresine çıkıyor hoparlörden. Alo Allah'ını söylüyor. Tamam hadi. Ezan okunacağına küfür yağıyor. Şaka lan şaka.
Ezan okununca ben küfür.
Şaka lan.
Ben ezan okununca ben küfür.
Evet.
Ulan bir YouTube çekelim dedim. Sen benimle ilgilenme. Al sen bu ilgilenme. Allah'ım ya.
Bakalım günlükleri.
Ya akla bak senin ağzına.
Oha.
Görüyorsunuz.
Burası neresi lan? Cennet gibi bir yer. Tövbe tövbe çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Lan. Vay, ne diyor? On the farm. On the farm.
Sulti. Bu kapıyı mı? Evet.
Al
Meyve suyu. Vallahi çok teşekkür ederim.
Hadi için şey de bekle.
Evet. Ben kendime soracağım.
Dur burada bisküvit getireyim.
Rabia hiç yalan söyledim mi? Bence söylemiştir.
Çok hızlı. Bisküvit.
Allah belanı versin.
Ne oldu? Ne oldu? Ne dedi? Ben kaçırdım. Ne oldu? Ne dedi? Ne dedi? Ne dedi? Ne dedi? Ne dedi?
Hayatımda hiç yalan söyledim dedim. Hayır dedim, yalan çıktı.
Demek ki söylemiş. Oğlum yalan bana. <laughs>
Bekle ben sana şimdi soracağım.
Ne soracağım canım?
Ne soracağım biliyor musun? Hayatında hiç peçete getir. Hayatında getir peçeteyi ben sileceğim.
Ay ben silerim.
Oradan peçete orada mı saklıyorsun lan?
Evet. Çok da güzel.
Ver tövbe estağfurullah. Ne yapıyorsun? Şey GTA 5'teki maskeli adam gibi ne sallıyorsun? Bunu nereye atacağız?
Atmayacağız.
Atmayacağız mı?
Çeyizime koyacağım.
Çeyizine mi koyacağız? Tamam iyi bari. Al bari şimdi. Tamam dur. Koy koy koy. Rabia'nın hiç erkek arkadaşı oldu mu? Koy. Lütfen. Ne olduysa bir şey deme. Beni de tanıştırdı. Tanıştırma mı? Tamam. Rabia'nın hiç erkek arkadaşı oldu mu? Koy.
Bir tane sandalye alayım. Orada sandalye mi yok? Kapıyı kapat.
Ben de ayakta duruyorum. Sen ayakta durduğun için ben de ayakta duracağım.
Ben ayakta durmuyorum ki. Hehe.
O ne lan?
Kocaman.
O zaman. Oh buraya yatarsın yan gelip yatarsın bari.
Çok bak. Çok güzel.
Hadi tamam. Ben sana soruyorum.
Ne soruyorsun canım?
Şimdi. Ne?
Aa bu cüce. Cüce kaldı. Heh.
Rabia'nın hiç erkek arkadaşı olmamış.
Hayır. Evde kaldım ben.
Hayır dedi.
Çıkma be. Çıkma be. Çıkma ya çıkma.
Ciddi misin?
Çıkma be sana.
Rabia.
Yok. Hayır.
Rabia.
Ne?
Ben senin erkek arkadaşına sesleniyorum. Onun ben.
Su.
Hani seni gördüğüm an var ya, içine binip götünü kafana sokacak. Bir daha da çıkamayacak o.
Küfür yoktu değil mi?
Evet küfür yoktu değil mi? Sen dayak da yiyeceksin biraz. Sultan amca söyle Rabia'nı
Sakın, sakın.
söyleyeceğim.
Vallahi kusarım. Yemin ederim kusarım.
Var mı? Yemin et.
Yok ki. Keşke olsaydı.
O olsa varsa bir şey.
Evde kaldım.
Varsa bir şey yok valla bak. Varsa tamam mı?
Vallahi billahi uğratila.
Bak bak. Burada olarak değil şimdi. Kur'an seni çarpacak. Yerden yere gideceksin.
Vallahi yok.
Tamam hadi, tamam hadi olmadı. Tamam hadi olmadı geç. Hadi olmadı. Sor bana.
İnşallah da yoktur.
Olmadı.
Ya he he vardır kesin. 2-3 tane vardır. 5 olabilir, 6, 10, 70, 80, 90, 100.
100.000.
101.
Yok.
Oha. Bizim hocanın 5 tane sevgilisi var burada.
Aa.
Ama eski hocamızın Sümeyye Hanım. Ciddi söylüyorum. 5 tane arkadaşlar.
Tamam hadi.
Dur dur. 5 tane flört ettiği arkadaşı var. Abisi özel harekat.
Lan gözükmüyorsa şöyle gelsin. Hayır.
Abisi özel harekatçı. Onları yakaladığı an şafak operasyonu düzenleyecek gösterdi.
Sen kaça gidiyorsun?
Tamam 5.
Bu benim abim o.
Sen?
Evde <laughs> kaldım.
Abi evde kalmış bir de okulda kalmış.
6'ya gideceğim.
Evet.
Ben 5'e gideceğim.
Yok. Haydi arkadaşlar. Sor.
Var mı?
Benim sevgilim var mı diye sor.
Var mı? Var mı? Oraları var mı?
Var. Vallahi var. Evet. Evet. Sevgilim var mı? Var. Var. Lan yürü git ya.
Yok.
Ya var da yürü gitsin.
Ha.
Matematikte iyi değil misin? Aşağı kaydırmaya devam et.
Yeni matematik beni buldu ya.
Evet. Cidden mi? Beni de buluyor amına koyayım. Bak hocanın bana nasıl
Ya!
musallat olduğunu anlatacağım. Küfür musallat demek mi? Hoca bana nasıl bulaştığını yani. Bulaşmadı yakamdan da sürmedi. Arkadaşlar şimdi bir tane soru soruyorum. Nedir? 64 eksi 24 eksi toplama çıkartma eksi alanı.
Ne?
Ondan sonra ben tabi işte
Bak sus erkekler gidecek, ben seni geberteceğim.
Yusuf Kerim ben yemek istemiyorum.
Kekini ye kek. Aa, yeme sen yeme.
Yemeyeceğim. Tamam. Ondan sonra yani hoca musallat oldu işte. Bak dedi ki
Küfür yok. Bak. Şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim.
musallat küfür demek mi? Musallat bulaşmak.
Kulağına bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Eğer küfürle konuşursam ve halam bu YouTube'a girdiğinde küfür görürse benim 2'ye böler 5'e çarpar 7 ile toplar 8'e çıkartır.
Tamam. Şu an
Küfür yok.
hoca bana bulaştı ve dedi ki Çöz lan şu soruyu, çöz lan şu soruyu. Hoca bir tane Vanlı Kürt arkadaşlar. Bakın şimdi böyle geliyor tamam. Cetvel kadar boyu var. Onu siz elinizde döndürürsünüz. Bundan sonra gönderirsiniz roketle Rusya. Dedi ki Berat
Hadi ya geç karışma.
Berat sarı kafa sarı kafa. Ondan sonra tabi 67 bölü 85 bölü çarpı
Yok.
Ondan sonra 14 toplama eksi 7 bölü 65 400 çarpma 7 bölü tamam eşittir eşittir kaç eder? Bunu bizim Yusuf
Bizim öğretmen çarpmaları bile bilmiyor. Biz çarpma bilmiyoruz. Toplama çıkartma. Bölme, çarpma.
4 kere 5
Toplama
çarpma.
4 kere 5.
Salla mesela.
40. Değil. 20.
Biliyorsun. 4 bak.
Ulan 5'er kere saysana be.
Tamam hadi.
5, 10, 15, 20.
Bunu biliyorsun tamam. 6 kere 7.
Hakkım. 7 kere 7. 7 kere 0, 0, 7 kere 1, 7, 7 kere 2, 14, 7 kere 3,
21.
3, 4, 26. Burada.
Ne diyor bu? Kaç lira? Yorumları yazmayı unutmayın. 56 lira arkadaşlar.
E söyledim nasıl yorumlara yazsınlar?
Tamam şu an onlar delikanlıdır.
Duymadınız, görmediniz, bilmiyorsunuz. Ha.
Şaka lan şaka. 7 kere 6 hesap makinesinden bakın. Çarpın toplayın yani bana ne. Ben de salladım şu an bilmiyorum.
Söylüyorum.
Tamam. Nasıl?
Memleketin neresi?
Gaziantep. Oh my god. Ya.
Yalan Gaziantep'liymiş ya.
Neresi o zaman sence?
Anne nereli?
Antep.
Baba.
Antep. Git. Gel gel gel. Git ondan sor. Berat nereli?
Tamam boş ver. Ben sonra sorarım. Bunları yapıştırırım ben seni.
Hani ben sana soruyorum.
Hop. Her yere döktüm.
Ben sana soruyorum.
<laughs>
Götlere bak ya.
Ben unuttum.
Hadi Rabia koy. Şimdi
Ben bakıyorum. Herkesin önüne koyuyor.
arkadaşlar.
Söyle.
O meydan o zaman. Şimdi bir dakika. Bu
Ebe sor be.
hiç annene
Küfür ettim be.
yalan söyledim mi?
<laughs> Şöyle ki. Evet.
Evet söylemiş. Tamam.
100.000 kere evet. Ulan bir donma kalmayan dondu kaldı zavallı beyinsiz. Hayır temiz. Evet.
Bu hangi marka?
Ne?
Bu hangi marka telefon?
Samsung.
Samsung mu? Kaç?
Ben ne bileyim.
Benimki Samsung A10s Galaxy. Tamam. Hiç annene yalan söyledim ben.
Çok. Aa, bu da yalan çıktı.
Aa,
Demek ki söylememişim.
söylemiş. Helal olsun.
Akıllı kız çıktım be ya.
Akıllı kız çıktığı için kafasına bu koyuyor akıllı.
Çıt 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 çıt.
Bayağı da akıllı yani.
İçer misin? İçemezsen çünkü boş.
Ver. Viski mi lan bu?
Bak.
O ne lan? O ne?
Bunun içinde ne var? Bir şeyler var. Çakmak.
Bir versene bir dakika.
Bir de telefon tutacağım. Elimize çakmak alınmaz.
Ben yaktım ki çok yaktım. Kibrit yaktım.
Kibrit yaktı değil mi? Sigara yakmadım.
Oğlum ne sigara yaksın?
Kapıyı kapatalım. Kapat lan. Hayır.
Sigara yakmadım, yakmadım. Ama kibrit çakmak yaktım. Sen yaktın mı?
Çakmak. Sobayı yakmak için yaktım. Sonra ne yakmışım? Sonra kibrit yaktım. Halamın kınasına yangın çıkarmak için.
Ya anasını.
Çantam 50 kuruştu bir kibrit. Çantamı aldım.
Bu benim bak.
Doldurdum içine doldurdum. Doldurdum.
Arkadaşlar. Benim 20 liram vardı. Bak.
Hepimize dondurma aldı.
15 bir dakika. Ya he hepiniz.
Dondurma almadın mı hepimize?
Tamam aldım. Ondan sonra buna 3 bir dakika.
Şey almıştı. Kornet almıştı. Magnum almıştı. Dur bir.
Kornet almıştı, magnum almıştı. Sonra sütlü dondurma almıştı. Sonra dondurma almıştı. Döndürmeli mi?
Tamam yeter artık birader ya.
Dondurmalı mı? Böyle dönmeli, iplik öyle bir şey işte.
Tamam.
Ha, soruyorum.
Bak şimdi.
Ben meyve suyu nerede?
Bak arkadaşlar bu en az 5 liramı bunun kibritinde harcadım arkadaşlar.
Meyve suyunu iç.
10 tane kibrit aldım. Çantasına koyuyor böyle bak böyle yakıyor. Diyor, atıyor yere. Ulan o kibritler birikti mi? Ondan sonra oraya yangın elektriğe gitti mi? Bunlar elektriği kesildi, tamam mı? Bu düğün elektriği kesildi.
Aklım.
Böyle böyle yaparken aa diye gitti elektrikler. Ondan sonra Rabia'yı yakaladılar.
Keşke yangın çıksaydı.
Meydan ayağına gitti. Bu şunların oradan atladı.
Bak size sus biraz.
Esenyurt'a gitti.
Size söyleyeyim. Bak okulda bile olsa kavga çıkarın. Sonra aradan çekilin. Onlar kavga etsinler. Sen de çekirdek çıtlayarak izle. Ben öyleyim mesela. Parka gidiyorum. Bir baktım parkta kavga var. Hemen gittim çekirdek alıp geldim. Ulan kavga bitmiş benim. Almam bir saat gelmem bir saat. Eşittir 2 saat. <laughs> Bak artık ben şöyle yapıyorum. Tamam. Bisiklete gidip geliyorum ya. Parka gitmeden önce çekirdeği alacağım, öyle gideceğim. İster kavga çıksın çıkmasın. Bana ne? Evde çıtlarım <laughs> çıkmasın.
Ha, şimdi bana sor mesela.
Beyin.
Bana sor. De ki hiç kavga ettin mi?
Ne sorayım? Hiç kavga ettin mi?
Ben bir şey söylemeyeceğim. Etmedim.
Ben ettim.
Sen ettin mi?
Sor.
Ben oğlum bizim mahallede, okulda hiçbir yerde kavga çıkmıyor.
Ben ettim. Sus bir sus.
Hepsi ne köy öğrencisi.
Ben ettim vallahi. Donma bak. Ben senin reklamına da, bacına da, anana da, halana da.
Ondan sonra
Ağzına nokta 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 nokta. Hani şu yazıların sonuna koyulduğu nokta var ya, o noktalardan.
Ha, anladım.
Yazıyorum.
O zaman para.
Ulan evet, kapatma saatimiz gelmiş. Dur ben şunu da yapayım da bak. <laughs> Evet. Ne sormuştu?
Bu acaba bunu 30 dakika hangi beyinsiz izler ya?
Kavga edemem değil mi?
Allah aşkına ya.
30 dakika mıymış?
Böyle. Arkadaşlar bunu hangi beyinsiz izler?
Evet, kavga ettim.
Ay, hadi inşallah etmişsindir de. Ama etmemişsin. Hadi görüşürüz. Öp.